Kapalı geçti mi bizim?
Öldü.
Bizim şey kendi açık var ya.
Kapalı, kapalı kendi kapalı canı bir.
Double kill.
Kendi açık var.
One enemy left.
Oğlum kendi kapalısı.
Secure the bomb sites. Sniper. Double kill.
Ben o. Ulan tam zoom'u bıraktım, adam çıktı, seni sen vurdun. Helal helal. <coughs>
Oto düğün arabası var.
One enemy left.
Oto düğün arabası.
Triple kill. Zula win. Secure the bomb site.
Vurdu. Kapalısı. Kendi otoradyo var.
Bismillah. Mermiyi nereden koymuş, nereden çıkartmış? Allah'ım, Allah'ım kimseyi böyle sınama.
Amin. Amin.
Kör oldum.
Gladio win.
Secure the bomb sites.
Deniz şu son açtığım şarkıyı bir daha açsana.
Hangisi?
Genel sohbette yazıyor bak. Ebru Gündeş. Aşık.
Ha, işte. Ya öl be oğlum üst ya. Nereye tanıyorsun?
One enemy left. Double kill. Zula win. Secure the bomb sites. One enemy left. Zula win. Secure the bomb site.
Geceyi karanlıkta kalana.
Bahadır abi, Aykut abi çek.
Oğlum kendin çek.
Yetkim yok ya.
Aşağıyı söyle kendi gelsin, ben videodayım. Alt tab yapınca video duruyor.
Tamam.
Sırf Deniz'e bir şarkı açtırdım. Kendim açamam, açamadığım için.
Ne?
Sırf diyorum Deniz'e şarkı açtırdım kendim açamadığım için.
Tamam açtım ben ya.
Kendi kapatsın. Kapalı orta koşuyor.
Aykut niye konuşmuyor?
Kapalı orta koş. Helal. Helal.
Sakin ol. Kör oldum. Şunu indirelim aşağı arkadaşlar.
Ah be.
Aa, toparlayamadım yine.
Gladio win.
Helal helal. Bir hoş sağ solu sevdim malum ki en güzel.
Secure the bomb sites.
Şu dünyadan bir aşık geçti deseler
Kapalı yedi. Kapalı geçti, kapalı geçti, bizim geçti.
aşk kim olursa sevdim malum ki en güzel. Şu dünyadan bir aşık geçti deseler.
Kendi küçüğü var. Şimdi
One enemy left. Zula win. Secure the bomb sites.
Kendi kapalı sinip. Kaçtı. Sağda.
Ay anan ya timing. Açık var. <clears throat> Açık rushlıyordu bu arada çok yer.
Ya bunu sabahtan beri bekliyorum.
Küçük çıktı.
Eğimi çıkardım. Geldi.
Bomb planted.
Neresi avantaj taraf?
Fark etmiyor.
Bu taraf.
İyi oynayışına bak.
Yok.
Böyle oynarsan favelada Zula bile avantajlı değil.
He? Ha.
Gladio win.
Hani sinip oynayamıyorsan niye alıyorsun ki, ben onu anlamadım.
Secure the bomb site.
Deseler ben olayım.
Bak böyle oynayacaksın kardeşim. Çekil lan şunu. Kapalı geçmiş olabilir bizim.
Oğlum geldi bile lan. Küçük çıkıyor. Küçük çıkıyor. Bizim küçük çıkıyor. Helal.
Kendi safirim.
O ne lan?
Ha gözümü kapatmıştım. Bitti mi? Ha tamam.
Yapamadık ama. Ya yapacak bir şey yok.
Bomb planted.
Dayı sen yandın ya.
Hele buna.
Gladio win.
Denizden kaçtık buna tutuldu.
<laughs>
<laughs>
İdare edeceğim ben artık Aykut'cum, ne diyeyim.
Plant and explode the bomb.
Geçen doktora gittim fıtık olmuşum dedi. Dedi bu taşıma işlerini bırak dedi.
Göt fıtığı.
İncinmişsin dedi. Dolu cep. Anam nasıl vuramıyorum ben seni?
Double kill.
Pasta oynasanıza.
Biri otopark dolu cepteydi sinip. Hala orada mı?
Bilmiyorum, görmedim.
Bomb planted.
Bu el patronu A F K olabilir ha.
Oğlum kendi base ya. Helal. <coughs> Bizim base. Yüzde yüz bizim base.
Bizim base nerede?
Oğlum ses geldi bizim base'den, bilmiyorum. Adam neredeyse.
Bizim bezde bizim adam var oğlum.
He tamam.
Beni korkutuyorsunuz ya.
Safir'den ses geliyor kanka. Bizim Safir.
Kendi safir, kendi safiri bizim değil o.
Bizim Safir mi orası?
Yani bir. Hele.
Helal report.
Zula win.
Report C.
Plant and explode the bomb.
Sevdim malum ki en güzel şu dünyada. Bizim kapalı.
Bizim oto yakın geldi. Bizim oto giriyor. Bizim otodan bizim base giriyor.
Bizim kapalı geldi.
Ya dayıcım kafana vurabilir.
Gladio win.
Olmaz böyle ya.
Plant and explode the bomb.
Olmaz böyle şey. Yoksa bir yağmur. Tam mutlu oldum derken geldin siktim bela. Ay ana senin ben ya.
Leader.
Ya senin atacağın bombayı.
Öyle de patlattı.
Helal.
Bizim safir.
Bizim base, bizim base. Tamam.
Hani ister
Otoda galiba lan adam. Yok.
Hayır sağda.
Oto, oto, bizim oto bizim.
Değil değil tam. Kursana. Oto kursana kanka.
Kur kur.
Derdimin derdi de zaten.
Helal.
Eee, kör oldum arkadaşlar.
Zula win.
Zaten.
Ay.
Plant and explode the bomb.
Arkadaşlara
Şu dünyadan bir acı geçti deseler ben o.
Oto yakın geldi bizim avucu.
Oy.
Oha.
Ay. Amcık yaladı.
Adam zıplayarak kapattı.
Adam senin amcık yaladı vallahi iyi vurdu.
Bu yalan işini yapıyorlar ya. Bir ben yapamıyorum.
Bak bak. Lespit'i izliyorsun değil mi? Allah senin belanı versin.
Bismillah.
Bahadır kendi safiri var bir de. O da Filiz kendi safirindeki. Bomba atmadan bir haber. Eğimindeki adamını vurmaktan bir haber. Allah belanı versin.
Oha lan. Üçü birden de kendi base'ine girdi.
Koalisyon yaptılar. Zaten iki kendi meclisindeydi oğlum.
Oğlum biri Safir'den indi, biri küçükten girdi, biri açıktan girdi.
Küçükten giren milli piyango oldu. Kapalı geldi. Şimdi Safir de geldi. Bu arada Lespit gerizekalı.
Sen devam et kardeş.
Bak adamlar var ya, adamlar hepsi böyle eğimin üstünde.
Süper süper. Koş koş. Devam devam.
Adam eğimin, adam eğimin üstünde zoom'u tutmuş.
Efsanesin. Sağında sağında. Ortada ortada ya.
Bizim, bizim açık, bizim açık.
Orta sağ ya. Allah Allah.
Bizim açık yapıştıracak bana şimdi.
Mermiyi nereden koymuş, nereden çıkartmış.
yirmi saniye kaldı, ona göre oyna. Öldün çık.
Allah'ım, Allah'ım kimseyi böyle sınama.
Amin, amin.
Gladio win.
<laughs>
Helal lan sana.
Plant and explode the bomb.
Nasıl bildim tak diye.
Leader killer.
Onların Safir. Onların Safir. Bizim kapalı. Helal. Onların küçük, onların küçük yüzde yüz.
Aç orta, aç orta. Ay arkamdan geldi.
Oğlum ne ara eridiniz gene ya?
Oğlum ortaya giriyordum, adam ortadan arkama geldi amına.
Oğlum benim zaten üç canım vardı.
Görmedim. <clears throat> Bir baktım adam arkamdan. Buna da yapayım, öldün çık.
Ya bırak.
Ottoman ki.
Bırak.
Safir'den gelecek.
Açık orta bölgesin cenaz.
Gladio win.
Lan tam öldün çık diyecektim vurdu.
Plant and explode the bomb.
Hadi oğlum yazıcık oynayın.
Oynuyoruz oğlum, manyak mısın?
Oğlum on vurmuşuz lan, ne yapayım ben? Abi benim işin iyi dayı yani.
Pasta patla. Adam bizim unit, bizim unit. Helal. Onlar safir.
Açık orta.
Onlar safir bir can. Helal. Açık orta vardı.
Vurdum açık ortayı.
Tamam kur ortaya.
Bence kapalı olabilir bu. Öyle tahmin ediyorum.
Kendi oto. Helal.
Zula win.
Eyvallah.
Plant and explode the bomb.
Sevdim malum ki en güzel şu dünyadan bir aşık genç. Bizim küçük iki. Helal oğlum. Onlar safir var. Helal lan Deniz.
Kapalı orta. Kapalı orta.
Helal lan Aykut. Kapalı orta var. Kapalı orta var. Helal.
Bu nerede?
İnfosu yok. Report ölmesin.
Niye sıktı bu bizim şeyi?
Kanka biriniz bombayı kur. Safir'dim, Safir'di, Safir'di onlar.
Yani.
Helal.
Zula win.
Eyvallah.
Jennifer Lopez oyundan ayrıldı.
Bir anda oynayın dedi.
Plant and explode the bomb.
Birinciliğe yükseldi. Report.
Tam bir Jennifer Lopez harekatı.
<laughs> Jennifer Lopez harekatını al bu. Açık orta, açık orta.
One enemy left.
D S M var ona. Göster kendini bana.
Oğlum canı bir lan oto. Helal.
You win.
Ölmedi yar.
Gördüğünüz gibi reports.
Evet arkadaşlar, Reports gene taşıdı bizi. Helal lan bot. <laughs>
<laughs> Adamı adamı bot yapacağım dayı.
He? Tamam, bakayım şimdi.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videoyu beğenip yorum atmayı, abone olmayı kanalımıza lütfen unutmayın. Hepinize şimdiden teşekkürler arkadaşlar.